Hoş geldin.
Irak ordusuyla P K K'lı teröristlerin çatıştığı an. Bu görüntüler Musul'a bağlı Sincar ilçesinden. Son iki günde ilçede sıcak çatışmalar yaşandı. Irak ordusu birlikleri P K K'nın yerel unsurlarının içindeki kontrol noktasını boşaltmalarını istedi. Kontrol noktasını boşaltma çağrısına uymayan P K K'lı teröristlerle Irak ordusu arasında Dokari bölgesinde çatışma çıktı. İlçedeki yerel kaynaklara göre P K K'lı teröristler çatışmalar sonrası Sincar Dağı'na çekildi. İlçeye güvenlik sağlamak amacıyla askeri takviye yapıldı. Bağdat ve Erbil yönetimleri dokuz Ekim iki bin yirmide terör örgütü P K K'nın Sincar'dan çıkarılmasını da kapsayan bir anlaşma imzalamıştı. Ancak Sincar Anlaşması halen uygulamaya konulmadı ve P K K ilçede varlık göstermeye devam ediyor.